Ben Ebru Nurluoğlu, Acil İhtiyaç Projesi Vakfı'nın kurucusuyum. Senin ihtiyacın olmayabilir ama onların var sloganıyla üniversitede başlattığım bu sosyal sorumluluk serüveni Türkiye'de binlerce insana yardım eden, Afrika'da yetimhanesi olan bir vakıf haline aldım. Bu yıllardaki maceralarımızı Derya Ayyıldız'ın kaleme aldığı Demir Kelebek adlı kitapta da okumanız mümkün. Çocukluğumdan beri yardım çalışmalarının içinde biri olarak hatalarımıza dair 3 ana çıkarımım var. Birincisi, kötü insan olmamamız iyi insan olduğumuzu da göstermiyor. Mahallede, şehirde, dünyada acaba aç bir çocuk için bugün ne yapabilirim diye hiç aksiyon almadıysak pek çok da şahaneyiz diyemeyeceğim. Söz konusu yardım olduğunda elimizden gelenin en iyisiyle yapmış olmak için yapılan arasında da çok büyük fark var. İkincisi, vatanseverlik çöpünü de yere atmamaktır. Vatanı korumanın çok da türlü yolları var. Üçüncüsü ise dünya vatandaşlığı. Dünya vatandaşlığı yolu merak etmekten geçiyor. Dünyada, ülkemizde milyonlarca çocuğun yaşam koşulları utanç verici. Mesela her gün kaç çocuk açlıktan ölüyor sizce? Ben size söyleyeyim, 8.000 civarı. Dünyada her 10 saniyede bir çocuk açlıktan ölüyor. Bizim bunları bilmiyor olmamız daha utanç verici. Biliyor olup bir şey yapmıyor olmamız ise hepsinden daha fena. Ben buna paydasızlık diyorum. Paydasız yani bir şeyi paylaşmadığı için o ilişkiye fayda sağlayamayan kişi. İmece usulünü yüzyıllardır yaşatmış bu toprakların bize bu yüzden öğreteceği çok şey var. Osmanlı'da sosyal dayanışma mesela. Sadaka taşları ile gerçekleşirmiş. Fakirler dilenmekten, zengin de riya ve gösterişten çekindiği için sadakalarını bu taşlara koyar. Fakir de gece vakti gelip ihtiyacı kadarını buradan alıp geriye kalanını başka fakire bırakırmış. Sevdiğim bir hikaye de var buna dair. Evin kızı çok yoksul birine aynı tabak içinde böyle karma karışık fasulye, pilav, patlıcan, salatalık birkaç kayısı götürürken babası kızını durduruyor. Diyor ki yavrucuğum ayrı tabaklara koy ve tepsiyi güzelce düzenle. İkram etmek mal sadakasıdır. Bir şeyi düzgün vermek ise gönül sadakasıdır. Sadece malımızı değil, bilgimizi, zamanımızı, sevgimizi, menfaatlerimizi de paylaşırsak bütünsel bir sosyal sorumluluktan bahsedebiliriz. Dünya kolay bir yer değil. Acıları sadece kendimiz çekiyormuş gibi bir yanılsamadayız. Dünyanın acılarını bilmeden sadece kendi mahallemizin acılarını varsayıyoruz. Aşk, dosta küslük falan bunların yanında lüks kalıyor. Peki soru ne olmalı? Soru daha fazla ne yapabilirim? O halde kalbinize iyi gelecek aksiyonları paylaşmak üzere buluşalım.